Bundan birkaç sene öncesine kadar ülkemizin en itibarlı sektörü olan kuyumculuk sektörü ne yazık ki her geçen gün itibar kaybetmektedir. Mevcut yönetim sektörün itibarını artırmaya yönelik çalışmalar yapmaktan ziyade kuyumculardan aldığınız pırlantaların büyük bir çoğunluğu sahtedir benzeri açıklamalar yaparak sektörün itibarının daha da gerilemesine sebep olmaktadır. İ K O diğer sektörel kurumlarla işbirliği içinde çalışarak kuyumculuk ve mücevherat sektörü kurumsal itibar yönetimi alanında çalışmalar ortaya koyacaktır. Bütün parakendeciler, bütün üreticiler hepimiz hep birlikte olup bütün bu itibarı sağlamak için artık mağaza kapısına gelen, çeyrek fiyatını soran, elinde telefonla dolaşan veya telefonla fiyat sorup gelip bize bunları soran insanlardan bunlara karşı kuyumculuğun e, itibarını tekrar kazandırmaya çalışacağız ve kazandıracağız.